Gelmeden önce bu görüntüler, e, bu görüntüleri yaşamadan önce biz burada bayramı kutlamaya başladık ve yaklaşık yarım saattir Ankara on dokuz Mayıs Stadyumunda büyük bir coşku var. Şu anda sahada bulunan Silahlı Kuvvetler Bando Okulları Komutanlığı, Öğrenci Bando ve Korosu yaklaşık yarım saattir iki solistiyle birlikte e, unutulmaz görkemli bir konser veriyor izleyenlere. Arkadaşım Hamza Güneri Gök'le birlikte sizlere buradaki yayını ulaştırmaya çalışacağız. Hamza, sen neler söyleyeceksin?
Mutlu günler diliyorum öncelikle tüm seyircilerimize. Aslında Ankara'daki tören sabah erken saatlerde başladı. Anıtkabir'e devlet erkanının çelenk bırakmasıyla başladı törenler ve Ulus'taki Atatürk anıtına da çelenk bırakıldı. Sayın seyirciler, on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihi Türk İstiklal Harbi'nin hukuken, siyaseten ve bir anlamda fiilen başladığı tarihtir. Milletin kendi istiklalini kurtarmak yönünde kendi azim ve kararını ortaya koyduğu bir tarihtir. Bu anlamda Türk İstiklal Savaşı'nın başladığı bir tarih olarak, bir yolculuğun başladığı bir tarih olarak on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı biz de kutluyoruz efendim.
Evet, e, Bando'nun küçük bir konser verdiğini söylemiştim. Özellikle Memleketim şarkısıyla birlikte bütün sahanın e, ve tribünlerin coşkusu görülmeye değerdi sevgili e, seyirciler. E, şu anda koronun önünde dü- e, dünyaca ünlü tenorumuz e, Hakan Aysev var. E, o da hazırlıklarını tamamladı. Az sonra Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün e, şeref tribününe gelmesiyle birlikte buradaki törenler başlamış olacak. E, bandonun arkasında gördüğünüz beyaz giysiler içindeki grupsa polis koleji öğrencileri. Evet, Cumhurbaşkanı şeref tribününü şereflendirdi.
Sayın Cumhurbaşkanımız şeref tribünü olarak arz edelim.
Evet, birazdan İstiklal Marşı okunacak ve resmi tören başlayacak.
Opera sanatçısı Hakan Aysev eşliğinde İstiklal Marşı.
Ve polis koleji öğrencileri, evet.
Hazır ol. Dikkat!
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benimdir, benim milletimindir. Atmak, çatma kurban olayım.
Ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir güne bu şiddet bu cenan sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, Hakka tapa milletimin istiklal.
Sayın seyirciler, bandonun arka kısmında gördüğünüz gibi Türk bayrağı adeta bir deniz gibi dalgalandırıldı. Polis Koleji öğrencileri tarafından. Yine arka fondaki kırmızı beyaz Ankara iki bin on yazısı da görülmeye değer hakikaten.
Evet, Polis Koleji öğrencileri altı yüz kırk iki öğrenci tarafından e, o e, tablo canlandırıldı sevgili seyirciler. E, yirmi sekize kırk yedi metre ebadında bin üç yüz on altı metrekarelik dev bir Türk bayrağını İstiklal Marşı boyunca Polis Koleji öğrencileri canlandırdı.
Bayrağımızı İstiklal Marşımız süresince dalgalandırarak coşkumuza coşku katan Polis Koleji Bayrak Grubu öğrencilerini teşekkürlerimizle gönderiyoruz. Arkadaşlarımız daha sonra yeşil bir Türkiye için çam fidanlarıyla bizimle birlikte olacaklar.
Selam Türkiye. Acısını canımda, sevincini kanımda duyduğum. Kara ekmeğim, billur suyum. Hasretim, özlemim, bereketim. Selam canımdan aziz bildiğim memleketim.
Sayın Cumhurbaşkanım,
Sayın devlet büyüklerimiz, sevgili arkadaşlar.
değerli konuklar, bugün on dokuz Mayıs, Mayıs'ın on dokuzu, bin dokuz yüz on dokuzun Gençlik Bayramımızın doksan ikinci yılını kutladığımız bu güzel güne hepiniz hoş geldiniz.
Ben Keçiören İncirli Lisesi öğrencisi Uğur Erbektaş.
Ben Mamak Milli Eğitim Bakanı Ali Nail Erdoğan.